Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 29 Ocak 2025 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, sentetik pistte start aldığı son yarışında ikinci olurken grup için hayli iyi bir performans gerçekleştiren 13 numaralı Zelluci koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Bir süre ara vermiş olmasına rağmen yeterli hazırlıklara sahip görünen ekürü destekli 8 numaralı Point Nemo ile form grafiği çıkışta olan 11 numaralı Sirak'ta meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler. 5. koşu, son aylarda sentetik pistte start aldığı yarışlarında mesafe ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı performansı 7 numaralı Hırsın Ateşi'ni koşunun favorisi yapıyor. Uzun mesafelerde start aldığı son yarışları tatminkar 4 numaralı Aller Gülü ile son yarışları pek iç açıcı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 6 numaralı Kadife Kale favorinin hata yapması halinde söz sahibi olabilirler. 6. koşu, grubun ara vermeden koşan istikrarlı ve formda isimleri 3 numaralı Make a Fire ile 6 numaralı Sanduhan arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 7. koşu, aynı pist ve mesafede start aldığı son yarışını grup için iyi bir performans gerçekleştirerek kazanan hafif kilo avantajlı 6 numaralı Turnadağ'ın yine kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, favori olarak start aldığı son yarışındaki performansı beklenenin altında kalmış olsa da formda 5 numaralı Mesutcan benim bu koşudaki favorim. Son yarışlarına oranla daha lehine görünen mesafede start alacak olan 3 numaralı Namsal favoriye rakip olabilir. 9. koşu. Sentetik pistte start aldığı yarışlarında grup için yeterli görünen performanslar gerçekleştiren 13 numaralı Wallace'ın bir adım öne çıktığı koşuda ilk yarışında çıkışta oyalanmasına rağmen ikinci olmayı başaran 7 numaralı Mahsa ile ilk yarışındaki performansı tatminkar ekürü destekli 1 numaralı Bohemia'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 13, 8, 11. İkinci ayak 7, 4, 6. Üçüncü ayak 3, 6. Dördüncü ayak 6. Beşinci ayak 5, 3. Altıncı ayak 13, 7, 1 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.